İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Uzun bir aradan sonra dokunulmazlık oyununu kazandılar ve bir imkansız gerçekleşiyor galiba Murat abicim. Bu hafta Poto'da Buse Plan olacak mı? Hani ona da tam emin değilim. Çünkü her türlü şimşek, yıldırım, sıkıntı çıkabilir diye düşünüyorum. Buse Plan potaya girdi. Kemerlerimizi bağladık.
Evet.
Uçak inecek mi, inmeyecek mi? Hep birlikte bunu bekliyoruz.
Merak ediyorum.
Yani bununla ilgili oranlar açılıyor. Farklı iddialarda olanlar var. Yine olmayacak diyenler var. Ne olacak diyenler var. Gerçekten eller titriyor. Bakalım ne olacak? Ne diyorsun? Ne oldu Hanzade? <laughs>
Müthiş bir açılış. Gerçekten on numara bir açılıştı ya.
Hanzade Hanım bugün çok güzelsiniz.
Çok mersi, teşekkür ederim.
Maşallah, sübhanallah diyelim.
O sizin güzelliğiniz.
Sağ olun efendim. Allah nazarlardan saklasın diyoruz ve Murat abicim size dönüyoruz. Siz Buse Plan'a bir şiir okumak ister misiniz?
Ben bu geceki şiirimi birazdan okuyacağım Furkan Dede. Ona yazdım.
Kim olduğunu
Aa.
Bu gecenin kahramanına yazdım.
çok merak ediyoruz ama.
Bugüne kadar ona söylediğim her şeyi siliyorum. O artık benim gönlüme girdi. Benim o kahramanım.
Allah Allah!
O kim biliyor musun?
Bravo!
Kim o?
O bir cool.
Cool.
Evet, o bir yakışıklı. O bir artist.
Efendi.
O bir herkesin gönlünü kazanan adam. Ve o bir mağdur. Ve o itilen adam.
Aa.
O istenmeyen adam ama o bu akşam her şeyiyle benim gönlümü kazandı. Böyle içime girdi sanki. O Ertuğ.
Ertuğ.
Evet.
Bravo!
Ertuğ bir şey söyleyeceğim size. Ertuğ'ya şiir mi yazdınız?
Şiir yazdım.
Ha ben şu anda Ertuğ şiirini çok merak ediyorum.
Ben de.
Neden diyecek olursanız sonu U ve yumuşak G ile bittiği için sizin kafiyeleri nasıl kurduğunuzu çok merak ediyorum şu anda. Başka aklıma U ve yumuşak G ile biten kelimeler gelmiyor. Var mı öyle kelimeler?
Şöyle sevgili Furkan Dede, sana olayı işin ipucunu vereyim.
Ha, evet buyurun.
Sonundaki yumuşak G'leri yok ettim.
Ha <laughs> anladım çünkü zaten hani bir
Okunmuyor zaten.
Yani şöyle oldu, kafiyeyi şöyle kurdum.
yere ha.
Tu. Er tu.
Ha tu.
Er tu.
Tu.
Yani o sondaki yumuşak G olursa yüz senede geçse şiiri kafiyeyle yapamam.
Yani
Ama tu olarak bitiriyorum.
sonuçta evet tu, Ertuğ oluyor.
Ertuğ.
Siz Ertuğ.
Ertuğ.
Evet böyle bitireceksin. Sonu tu.
Evet. O zaman çok merak ediyor musun?
Ha, zamanı geldi belki. Merak ediyoruz, ediyoruz, ediyoruz.
Gelsin bence. Ben ediyorum.
O
Konsantre olamam
Oo.
zaman
başka bir şey artık.
Evet.
o bir cool, o bir yakışıklı, o benim gönlümü kazandı.
Bravo!
Bu geceki hem oyundaki performansıyla hem tavırlarıyla ona tu kafiyeli şiirimi yazdım. Ver müziği Caner.
Ertuğ, Ertuğ. O ne dese adada hep suçtu. Onun konuşmak hakkı yoktu. Onu azarladılar, o hep sustu. Lafları sürekli yuttu. Ama bu gece sonunda o konuştu. Parkurlarda tazı gibi koştu. Ertuğ! Ertuğ!
Bravo Murat abicim, bravo.
Bravo! Bravo Murat abi.
Ağzına sağlık Murat abicim. Tebrik ediyoruz.
Ne diyeyim ben o adama da, ne diyeyim ben ya?
Ellerine sağlık.
Evet, ağzına sağlık diyoruz Murat abicim ve efendim Murat abi biraz soluklanırken hemen Hanzade ile başlayalım. Hanzadeciğim, bugünkü oyunla ilgili ve Buse'nin potaya girmesiyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle benim için e, gurur verici bir gece. Furkan'cığım bazen söylediklerimin anlaşılması, söylediklerimin açığa çıkması bana gurur veriyor açıkçası.
Allah Allah.
Yani bugün Murat abiden bu şiiri dinlemek, iki gün önceki yayını düşünüyorum, dün akşamki yayını düşünüyorum, bu akşamki yayını düşünüyorum ve kendimle gurur duyuyorum ve tabii ki Ertuğ'yla da. Ee,
Masamızın en önemli özelliği mütevazi bir masa olmasıdır.
Kendine gurur duyan insanlardan kurulu.
Gerçekten bu noktada yani bak bu noktada üstümüze tanımam abi.
Egolular masası.
Hayır. Çok mütevazi bir masayız. Bunu her an gösteriyoruz, buyursunlar.
kesinlikle e, yani şöyle, tabii ki Buse ile başlayacağız herhalde, sonra Ertuğ konularına geleceğiz diye hissediyorum.
Tabii tabii. Tabii.
Dolayısıyla öncelikle Buse'ye geçmiş olsun. Ee, dediğin çok doğru, değişik bir tanıtım izledik. Neler olacak? Ee, adaya veda eden başka biri mi olur? Buse yine potadan döner mi? Ya da Buse potadan çıkar mı? Bunun soruların e, işaretleri tabii ki cevaplar daha verilmesine var. Fakat açıkçası ben bugün kalbimden geçeni söyleyeyim sana. Kırmızı takımın kazanmasını istiyordum. Yani çünkü e, tamam performans, ada hayatı her şey bir denklem oturuyor ama adaletse biraz artık mavi takımdan da potaya girmeyi hak eden yarışmacılar olduğunu düşünüyordum. Bu arada öncelikle şunu söyleyeyim. Oyunda, şimdi Buse konumuz aslında düşük performanslı bir yarışmacı olarak bakıyoruz Buse'ye ve belki de bugünlere e, işte şansının da katkısıyla geldiğini düşünüyoruz ama ben bugün maçları izlerken kesinlikle ve kesinlikle Buse'nin çıktığı herhangi bir maçta herhangi bir yarışmacıyla, karşı rakibiyle arasında dağlar kadar bir fark görmüyorum. Önce bunu söyleyeyim. Bak adada düşük performanslı isimler kaldı nispeten geçmişten gelen, <clears throat> geçmişe göre baktığımızda ama gerçekten bugün Nefise ile Buse'nin maçını izlerken şunu dedim. Buse mi hızlandı, Nefise mi yavaşladı ya da bu aradaki fark nasıl kapandı? Zaten dörtte iki yaptı ee, sanıyorum, evet.
Ve alamadığı maçlarda da çok heyecanlı maçlar izletti. Öncelikle ellerine sağlık diyorum, tebrik ediyorum. Yani Survivor'ın Mayıs ayında şampiyon adaylarıyla yarışan bu Buse Plan'dan bahsediyoruz. Espriler bir kenara, gerçekten bugün hakkını da vermek lazım. Bütün yarışmacıları da dahil ediyorum buna. Kürşat'ı da dahil ediyorum. Bugün dörtte sıfır yaptı ama bize maçta şunu dedirtmiyorlar. Aziz de mesela sürprizler yaptı. Ben bugün Aziz'i çok eleştireceğim. Önce o yüzden biraz öveyim diyorum. <laughs> Hakkını vereceğim herkesin tabii ki. Herkesin maçını izlerken ben keyif alıyorum. Ve çok zor bir sez- yani çok zor bir seviyedeler şu an. Mayıs ayı artık gerçekten makinalar kaldı adada. Ben o yüzden bütün yarışmacılarımızı tebrik ediyorum. Ama tabii ki pota konusunda bu senin potaya girmeyi hak ettiğini düşünüyordum bir süredir. En azından girmeyi, elenmeyi demiyorum bak ama potaya yazılmayı. Adil çarpışma olması için. O yüzden de çok e, üzgünüm diyemeyeceğim. Ama tabii ki sürprizlere gebe bir yarışmadan bahsediyoruz. Her zaman her şey olabiliyor. Ben de heyecanla bekliyorum bu haftanın sonunu. Diyeyim kısaca.
Evet İhsan'cığım.
Evet, e, gerçekten Buse'nin potaya girmesi e, aslında Survivor'da geç kalınmış bir olay bile olabilir. Biz hep buraya dem vuruyoruz ama belki de Buse potadan çıkacak, onu bilemiyoruz. Ama Buse ve Kürşat özelinde bu eleştiri yapıyorduk. Bu iki isim potaya hiç girmiyorlardı. Ne oluyordu? Yani bir şeyler oluyordu. Dediğin gibi bazen bir afet oluyordu veya bir yarışmacı diskalifiye oluyordu ve dolayısıyla da bu iki arkadaş bir şekilde potaya girmekten yırtıyordu. Yani biz bu arkadaşlar Survivor'dan gitsin diye demiyoruz bunları. Yanlış anlaşılmasın. Ama bu arkadaşlar da potaya girsin. Diğer herkes gibi. Yani çünkü bu arkadaşlar, herkes dediğim mesela Özgür, Osmancan, onlar da potaya girmedi ama adamlar bir şeyler veriyor Survivor'a. Performans anlamında.